İyi günler arkadaşlar. <clears throat> Betonarme dersinin 9. hafta ders anlatımına hoş geldiniz. Geçen hafta kirişlerin tahkiklerinin ile ilgili örnekler çözmüştük. İki tane örnek çözmüştük. Bir tanesi canlı örnekti, diğeri önceden yapılmış bir örnekti. Arzu ederseniz <clears throat> bir canlı örnek daha çözerek dersimize devam edelim. Yine bir basit kiriş düşünelim. Bu kez üzerinde yayılı yük olsun, tekil yük olsun. Kirişimizin boyutları 30'a 55 olsun. Montaj donatısı 2 fi 12. Düz çekme donatısı 3 fi 14. Pilye çekme donatısı 2 fi 16 olsun. Kirişimizin malzemesi BC3 C30 olsun. Kirişimiz bu yükü taşır mı diyelim.
<clears throat> Hatırlayacağınız gibi arkadaşlar, iki aşamada çözüm gerçekleştiriyorduk. Statik çözüm ve betonarme çözüm olmak üzere. Diyagram alanımızı işaretleyelim. Mesnet reaksiyonlarımızı işaretleyelim. Yaylı yükümüzü analiz edelim. Yaylı yükümüz 5 çarpı 2 eşittir 10. Mesafemiz 2,5. Ve çözümümüze geçelim. Statik çözüm. Mesnet reaksiyonları hesabı. Toplam x0 AX eşit 0. Toplam y0 AY artı BY eşittir 3 artı 10 artı 5 eşittir 18. Toplam moment A'ya göre eşit 0. 10 çarpı 2,5 artı 3 çarpı 3 artı 5 çarpı 7 eksi BY çarpı 9 eşit 0. 25, 9, 35. 35, 40, 60, 69. 10 BY eşittir 69. BY eşittir 6.9 ton. AY eşittir 18 eksi 6.9 11.1 ton.
Yazalım. 0, 11.1, 6.9. Yatay yükümüz olmadığı için N 0. T'yi çizelim. 11.1 yukarı. Yayılı yük olduğu için 6 aşağı. 11.1, 5.1, 3 aşağı, 2.1. Yine yayılı yük olduğu için 4 daha aşağı. 1.9 düz, 5 aşağı, 6.9 düz, 6.9 yukarı. Bir O noktası oluştu. Bildiğiniz gibi bu O noktasında maksimum moment oluşacak arkadaşlar. O halde O noktasını hesaplamamız gerekiyor. Şuraya x, şuraya 2 eksi x diyelim. X'in 2 eksi x'e oranı eşittir 2.1'in 1.9'a oranı. 1.9x eşittir 2.1 çarpı 2 eksi 2.1x. 4x eşittir 4.2, x eşittir 4.2 bölü 4 eşittir 1.05. Demek ki şurası 1.05, şurası 0.95. Moment diyagramını oluşturalım. MA0, MC 0 cepte artı 11.1 artı 5.1 bölü 2 çarpı 3 eşittir.
24.3. MO artı 24.3 cepte artı 2.1 çarpı 1.05 bölü 2 eşittir. 2.1 çarpı 1.05 eşittir bölü 2 eşittir artı 24.3 eşittir 25.4. MD 25.4 cepte eksi 0.95 çarpı 1.9 bölü 2 eşittir. 1.9 çarpı 0.95 eşittir bölü 2 eşittir. Eksi 25.4 eşittir. 24.49. ME artı 24.49 cepte eksi 1.9 çarpı 2 eşittir. Eksi 24.49 eşittir. 20.69.
Evet. Şurada bir hata yapmışız arkadaşlar. 9B'ye olacak. O halde 69 bölü 9 eşittir 7,66. Tabi yanlış hesap moment diyagramından dönüyordu. Statikte. 18 eksi 7,66 eşittir 10,34. O halde şunları da düzelteceğiz. 10,34, 7,66, 10,34, 6 yok, 4,34, 3 yok, 1,34, 4 aşağı, 2,66 düz, 7,66. Şurayı da düzeltiyoruz. 10,34 artı 4,34 eşittir bölü 2 eşittir çarpı 3 eşittir 22,02. 22,02. Şunu da hesaplayalım. 1,34'ün 2,66'ya oranı.
2.66 x 1.34 çarpı 2 1.34 x 4x 1.34 çarpı 2 2.68 2.68 2.68 bölü 4 0.67. O halde şurası 0.67, şurası 1.33. O halde MO 1.34 çarpı 0.67 bölü 2 artı 22.02 22.46 22.46 1.33 çarpı 2.66 33 çarpı 2.66 eşittir bölü 2 eşittir eksi 22.46 eşittir 20.69 20.69 2.66 çarpı 2 eksi 69 eşittir 15.37. MB artı 15.37 eksi 7.66 çarpı 2.
Eksi eşittir. Yaklaşık 0. Gördüğünüz gibi statikte atasözlerinden biri neydi? Yanlış hesap moment diyagramından dönerdi. Burada maksimum momentimiz, moment diyagramını da çizelim arkadaşlar. 22.02, 22.46, 20.69. Burası parabol. 15.37 ve 0. 22.46, 20.69, 15.37. Maksimum momentimiz 22.46 ton metre olacak. Statik çözümümüzü yaptık. Betonarme çözümümüze gelelim. Rho AS bölü BV çarpı D idi. Eşittir. Burada kirişimizdeki AS'leri hesaplayalım. 2 fi 16 pilye, 3 fi 14 düz. Tablomuzdan 2 fi 16'nın 402, 3 fi 14'ün 462, toplam AS'nin 864 olduğunu görüyoruz. D 55 eksi 3 52 olduğunu hesaplıyoruz. O halde 864 bölü 30 ve 52. Buradan rho eşittir.
0,0055. Rho B tablodan BC3 C30 0,0237 büyük olduğundan kiriş denge altıdır ve çözülebilir. K1C bölü D eşittir 864 bölü 30 ve 52 3650 bölü 0,85 ve 200. 0,118. J 1 eksi K1C bölü 2D 1 eksi 0,118 bölü 2. 0,941. Emre AS FYD J ve D 864 3650 0,941 52. Emre 864 çarpı 3650 çarpı nokta 941 çarpı 52 eşittir 1.543.119 kilogram santim, yani 15,43 ton metre.
M maksimum eşittir 2246, MR 1543 ton metre olduğuna göre M maksimum büyüktür MR'den olduğundan kirişimiz bu yükü taşımaz olarak hesabımızı yapmış oluyoruz. Böylelikle kirişlerin, dikdörtgen kesitli kirişlerin tahkikleriyle ilgili örneklerimizi de bu derste tamamlamış olduk. Haftaya 10. haftada bir başka konuda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı ve iyi günler diliyorum.